Cevabını da verdik. Çözüm sürecine gelelim. Bu da benim e, gündem başlıklarım arasında olan bir şey. Çözüm süreci şimdilik yok. Ve en sonunda e, Erdoğan'ın da cevap vermesi gerekiyor diyordum günlerdir ve Erdoğan Batman'da bunun cevabını verdi. Önce bir e, Erdoğan'ın sözlerini hatırlatayım sizlere. İpleri başkasının elinde olmayanla konuşuruz dedi. Biz dedi diyaloğa açığız, konuşuruz da dedi. Ama dedi ipleri başkasının elinde olmayanla konuşuruz dedi. Ve yine Batman'da bu önemli mesajı verdi. Geçtiğimiz günlerde de bu mesajı vermişti. Bu yaz itibariyle Irak sınırımızın güvenliğini sağlayacağız dedi. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu e, seçimden sonra Nisan ayı, Mayıs ayı, yani, yani Batman veya Diyarbakır'da artık tam yerini şey yapamıyorum. Bu dün çünkü Diyarbakır sonra da Batman'a gitti ve bu yaz itibariyle de Irak sınırımızın güvenliğini sağlayacağız. Bu Nisan, Mayıs, Haziran aylarında sıcak geçecek Türkiye açısından, operasyon ayları olacak. Yani ekonomiyi de zorlayacak bir taraftan. Ee, ama diğer taraftan aşağıda bir İsrail'in savaşı da var. İsrail-Hamas savaşı. Yukarıda Ukrayna-Rusya savaşı var. Yani çok zor durumdayız. Size e, bu yani ekonomi içinde belki de bahane yaratacaklar veya bahanesi olacak Erdoğan, ama tüm bunların hesabını yapmış olmaları gerekiyor ki Erdoğan çünkü bize şu sinyali verdi, dönemez bundan sonra, ama dönmesi de kolay tabii ki. Temmuz'dan sonra dedi, yani yılın ikinci ayında dedi ekonominin rahatladığını göreceğiz dedi. Ama diğer taraftan da zaten operasyon yapılacağını da söylüyor. Bana şöyle gelmeyin Sayın Cumhurbaşkanı. Aa işte biz ikinci yarıdan sonra ekonomi düzelecek veya işte veriler daha iyi gelecek dedik ama e kusura bakmayın operasyon yapıyoruz ondan biraz daha, hayır bana bunu söylemeyin. Rica ediyorum. Çünkü bunun eğer bu hesabı yapıyorsanız diğerinin de hesabını yapmanız gerekir. Ve ikisini de aynı şekilde söylüyorsunuz. Şimdiden söylemeniz gerekir bazı şeyleri, şimdi söylemiyorsunuz. Şimdi peki e, nereden bu noktaya geldik diyecek olursanız, biliyorsunuz Leyla Zana e, Diyarbakır'dan sekiz yıl sonra Nevruz'da ilk mesajları verdi. E, işte çözüm süreci olabilir, o, olmaması için bir neden yok, diyalog vesaire gibilerinden konuştu. Ahmet Türk aynı şekilde konuştu. Sırrı Sakık e, zaten onun da görüşü bu eski siyasilere, Kürt siyasilere e, yakındır. Tabii bu sözler nereden çıktı diyeceksiniz. Bu sözler de bundan yirmi gün önce, yirmi gün önce Dışişleri, Savunma ve İstihbaratın başındaki isimlerin Irak'a gidip Bağdat hükümetiyle yaptıkları güvenlik anlaşmasının sonrasında ve Irak hükümeti de dedi ki artık bizim için tehlikeli bir örgüttür, yasaklı bir örgüttür dedi. P K K terör örgütü için. He, bu e, hemen iki gün sonrasında da e, Ankara'dan açıklama geldi. Bahar aylarında dedi, e, biz dedi e, sınırımızı güvence altına alacağız dedi. Erdoğan bu mesajı da e, zannedersem Ankara'daki Kolordu'da yaptı. Askerlerle birlikte yemininde aşağı yukarı yirmi gün önceydi. Ha, bundan sonra mutlaka bazı isimler Kandil'den mesaj almıştır diye düşünüyorum. Bunu kanıtlayamam tabii, ispatlayamam ama organik olarak bağlarının olduğunu düşünebiliriz. Gayet normal bir düşünce, rasyonel bir düşünce diye düşünüyorum. Ortalama zekanın e, varabileceği bir kanıt diye düşünüyorum. Yani Leyla Zana, Ahmet Türk e, gibi isimler, işte Tuncer Bakırhan, Tülay e, Hatimoğulları gibi isimler çözüm sürecini daha fazla e, dile getirme, işte konuşma, diyalog, şudur budur. E, Selahattin Demirtaş bir hafta önce de e, bir gönderdiği mektupta muhatap dedi, evet dedi, şu anda hükümet Erdoğan, Erdoğan ve Abdullah Öcalan'dır dedi ve muhatabı da açıkladı ama e, Erdoğan sessiz kaldı. Düne kadar sessiz kaldı. Demek ki mesajı ben doğuda vereyim diyordu. E, Devlet Bahçeli de bu konuda çok sessizdi. O da hiçbir şey demiyordu. Ama tabii ki çözüm sürecini Erdoğan ancak Devlet Bahçeli'yi taca çıkartarak e, ikinci bir çözüm sürecine e, göze alabilirdi. Onu da e, düşündü, taşındı demek ki, ekibiyle de konuştu ve çözüm sürecine kapıyı şu anda kapattı. Şimdilik yok. He, M H P ile yollar ayrıldığında merak etmeyin. O olacaktır diye düşünüyorum ama şu anda artık çözüm süreci tamamen bir süre daha rafa kalktı. Ee, söylediği sözler önemli. İpleri başkasının elinde olmayanla konuşuyoruz. Şimdi Leyla Zana, Sırrı Sakık, Ahmet Türk, e, bunlara baktığımızda bunlar e, yani bunlarla mı Erdoğan bunlarla mı konuşup şey yapacak, çözüm sürecini çöz, e, veya o, bu terörü bitirecek? Hayır. Bunlar rasyonel akıl veya ortalama zeka hayır diye cevabını veriyor. Veya işte demin başındaki Tülay Hanım'la mı, Tuncer Bey'le mi terörü konuşacak? Hayır. Burada iki tane isim var. Veya Selahattin Demirtaş'la mı konuşacak? Hayır. Selahattin Demirtaş bile adres gösterdi. Ve e, burada konuşulacak iki tane isim var. Ya direkt terör örgütü P K K ile ya da Abdullah Öcalan üstünden tekrar. Başka da bir izahı yok. Onu diyor zaten, ipleri başkasının elinde olmayanla konuşuruz. E bunlar hayır da demediklerine göre hiçbir zaman ne Öcalan'a ne de e, terör örgütü P K K'ya hayır da demediklerine göre ben diyor seninle konuşmam. Çünkü diyor sen figüransın. Sen diyor e, P K K'nın adamısın. Sen hala Öcalan'ın adamısın ama iki bin on üç yılındaki e, şeyde e, çözüm sürecinde e, devlet Öcalan'a resmi adamlarını da gönderiyordu. Ya da Kandil'e resmi devlet yetkililerinin gittiğini de biliyorduk. Teröristlerin valilerin önünden geçtiğini de biliyorduk. Askerin emniyet güçlerinin önünden geçtiğini de biliyorduk. İşte o yüzden zaten e, çözüm sürecinin bu isimlerle, saydığım bu isimlerle olması mümkün değil. Selahattin Demirtaş bir açıklama yapar mı? Herkes bekliyor. Yani ben e, iki tane önde seçenek var Selahattin Bey'in. Ya yapacak ya yapmayacak. Ha, bu kadar. Yani yaparsa E, Kürt seçmen ne kadar etkilenir bundan? Veya İstanbul'da yaptığı takdirde İstanbul'da İmamoğlu seçilirse karizmayı bu sefer çizdirmiş olacak. Siyaset hanesinde bir eksi puan e, yer almış olacak. Yani so, avukatlarından bir açıklama geldi. Çünkü dün akşam saatlerinde sosyal medyada yine bir balon patlatıldı. Selahattin Demirtaş açıklama yapacak, işte mektubu gönderdi deme, dem açıklama yapacak diye avukatlarından bir cevap geldi, açıklama geldi. E, deme mektup gönderilmedi, tümüyle uydurmadır diye. İşte bu e, Selahattin Demirtaş'ın avukatlarından gelen e, açıklama. Müvekkilimiz Sayın Selahattin Demirtaş'ın DEM Parti Genel Merkezi'ne seçime ilişkin bir mektup ilettiği haberi tümüyle uydurmadır. Avukatları ve DEM Parti Genel Merkezi'ni zan altında bırakan bu tür uydurma haberlere itibar edilmemesini rica ediyoruz. Şu anda ben e, Erdoğan'ın dünkü sözlerinden sonra da Diyarbakır ve Batman'daki dünkü sözlerinden sonra da artık Selahattin Demirtaş'tan bir mektup veya bir açıklama avukatlar aracılığıyla geleceğini düşünmüyorum. Erdoğan noktayı koydu. Selahattin Demirtaş da bir açıklama yapmaz diye düşünüyorum. Yani yaptığı takdirde ne olacak peki? Bir de onun da tabii siyasi sonuçları olacaktır diye kafamda e, böyle bir düşünce de var. DEM Parti ve seçmeni omurgalıdır demiş. Mehmet Vatansever göndermiş bunu. E, İmamoğlu'na iki bin yirmi altıda yapılacak erken seçimde Cumhurbaşkanı olacak, buraya yazıyorum demiş. Ama şunu söyleyebilirim. İkisi de hayatta olacak olursa, e, ikisi de siyasetin içerisinde olacak olursa İstanbul seçimi iki bin yirmi yedi erken seçiminin bir ön provası olacak. Bu seçim yani kurumla kurumla İmamoğlu arasında değil. Kurum kendini aday olarak görüyor. Yarışa giren isim olarak görüyor ama Murat Bey lütfen alınmayın. Gerçekten alınmayın ama e, yani e, Ekrem İmamoğlu'nun rakibi şu anda e, Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan da rakip olarak zaten kendini Mansur Yavaş'la görmüyor veya İzmir'deki Cemil Bey'le görmüyor. Adana'daki e, adayla görmüyor. Ekrem İmamoğlu'yla potansiyel rakip olarak görüyor. Bu ikisi arasındaki bir seçim. Yani Türkiye'deki tüm beldeler bir yana, İstanbul bir yana. Bugün Artvin'deki adam da otuz bir Mart'ta bizim Sözcü T V'deki seçim yayınlarını izlerken İstanbul acaba ne oldu diye bakacak. Veya benim işte memleket Aydın Karacasu'da, evet Karacasu'nun belediye başkanı nereden oldu diye e, onu merak ederken esas merak edeceği konu İstanbul olacak. Tabii bu Erdoğan İmamoğlu seçimi artık. Bu kadar da net bir şekilde bunun ismini hatırlatalım. Ama seçimden sonra tabii bir Nisan gelecek. <laughs> bir Nisan Allah kolaylık versin hepimize. Zor olacak o ay. Ee, bakın petrol fiyatlarının yüz liraya geleceği konuşuluyor. Ee, bak ne demiş Mahfuz? Bir Kürt seçmen olarak sonuna kadar İmamoğlu demiş. Ve insanların şeyi, bu bakış açısı bence demli seçmenin de veya demli olmayan muhalif seçmenin de bakış açısı bu. Tek adam rejiminin kuvvetlenmemesi yerel yönetimlerde öyle olduğunu düşünüyorum. Nando demiş ikisini de istemiyoruz demiş. E, petrol fiyatlarında son